Ve parabolik S A R üzerinden sizlere örneklendirme yapacağım. Ee, buradaki yapmış olduğumuz örneklendirmelerimizde bizler ne yapıyorduk? Bir indikatörde kar ve zarar, yani T P ve stop loss seviyesi belirliyorduk. Bunların hepsi zaten sistemimizde mevcut. Yani olması gereken her şey var. Buradan örnek veriyorum, tema da seçebilirsiniz. Ben beyaz arka plan kullanıyorum ya da siyah arka plan kullanıyorum. Ben indikatörlerimin hepsinde tema seçenekleri ekliyorum arkadaşlar. Bunlar zaten temel kozmetik şeyleri. E, tablo yazı boyutu. Telefonda kullanacak dostlarımız için küçük. Bilgisayarda kullanacak arkadaşlarımız için büyük veya normal yazı tipleri. Bakın her ihtiyacınıza uygun ayara ekledim. Tablo bölümüne zaten detaylı bir şekilde gireceğim ama e, işlem uzatma çizgilerimiz var. Yani örnek veriyorum, bir işleme girdiniz. Bunun T P ve stop loss noktasının nerede geleceğini bizlere belirten e, çizgiler oluyor. Bakın mesela şurada olduğu gibi kırmızı çizgi stop loss, mavi çizgiyle T P seviyesini bize belirtiyor. Bu arada şöyle söyleyeyim, üstlerinde giriş ve çıkış e, fiyat noktalarını yazan etiketler de var. Bunun alarm kısmını da göstereceğim. İnanılmaz bir alarm kısmı ekledim. Alarm kısmı dop dolu. Tek bir alarm kuruyorsunuz ve bu tek alarm kurduğunuzda da anında bütün sinyallere erişebiliyorsunuz. Ona detaylı bir şekilde geleceğim. Ee, bunun dışında sevgili dostlar, dashboard'umuzda detaylı bir şekilde anlatacağım ama stop loss ve take profit ayarlarında işlem bakiyesi dediğimiz bir şey var. Bu ne anlama geliyor? Yanına tooltip de ekledim. Yani ben atıyorum yüz dolar param var elimde ya da iki yüz dolar param var, elli dolar, on dolar param var. <clears throat> Bu parayla işlemleri